Dur ya bana. <laughs> Biz dedik işte Presa Cannario alacağız. Aysun Hanım eve geldi. İşte Ateş'le karşılaştılar. <laughs> Sonrası büyük macera. Presa Canario'lar Mastiff ırka dahil köpeklerdir. Çok zor köpeklerdir. Aysun Hoca'dan da <laughs> dinledi bizimki ne hikmetse. Çok dominant köpekler. İlk başlarda Mirza ile sert oynadı. Hem büyük ırk hem mastif hem sert köpek. Mirza'ya e, sert hareketler yaptı. Bu bizim hoşumuza gitmedi.
Aldığımızda bir gördük ki çocuğumuz üstüne biraz sert bir şekilde üstüne çıkıyor. Biz bundan tabii ki birazcık korktuk.
İkinci veya üçüncü gün Ateş eşime de sert davrandı. Ciddi korkmuştu.
Evet. <laughs>
Çünkü e, hani severken böyle bir sert tutması olmuş. Ağzını kullandığı için e, çocuk aynı zamanda gücünün de farkında değil. Sert bir şekilde tutmuş bacağını. Eşimi ilk gördüğünde ben korkuyordu. Tabii Aysun Hoca ile tanıştıktan sonra bu korku da geçti. Önce bir ön görüşme yapacağımızı, sonradan işte köpekle tanışacaklarını falan söyledi. Akabinde Ateş'le tanıştılar. Yani o dakikaya kadar yaramaz havaya uçan köpek beş dakikada hiç konuşmadan böyle yani beş dakika sürmedi bile muma döndü.
Ve ben Aysun Hanım'a hayran oldum. <laughs>
Şey çekilmez, püskül çekilmez. O püskülden uzaklaştırılır. O yemekten uzaklaştırılır. Okey?
Devam etmeye karar verdik. Çok umutlandım. Dedim bu çocuk artık hem benim çocuğuyla hem bizim aile için bizimle beraber uzun bir süre güzel güzel yaşayacağız.
Orayı boş bıraksın da tabağa gideyim. O yüzden tabak hep senin, hep benim, hep benim. Çık alanımdan. Okey? Şimdi oturup yiyebilirsin.
Aysun Hanım'ın söylediklerini yaptık. Özellikle eşim çok iyi bir eğitimden geçti. Şu an, şu an gayet memnunuz. Aysun Hoca ile birlikte Mirza'na, Mirza'ya alan açması gerektiğini, daha sakin olmasını, Mirza'nın bulunduğu ortamda heyecanlanmaması gerektiğini öğrendi. Son geldiğimiz durumda gayet memnunuz. Mirza ile gayet iyi. Mirza'nın bulunduğu ortamda sakin sakin oturuyor veya duruyor yanında. Presa'dan karar kılmıştık. Tabi bu kadar zor olacağını bilmiyorduk ama başardık.
Başardık.
Ben ilk başta ön yargılıydım. Yani inanmıyordum böyle bir şeyin olacağına. İlk beş dakikada dedim bu iş olacak. Çünkü Ateş denilen ejderha <laughs> beş dakikada muma döndü. Özverili. Bugün mesela Ateş'le birlikte havuza girdi. Ona yüzmeyi öğretti. Elinden gelen en iyisini yapıyor ve yaptırıyor.
Çok iyi bir, bir öğretmen benim için. Bizim hayatımız kolaylaştı. Hiç böyle bir şey düşünmedim, ben böyle bir şey yapacağım. Yani bir köpeği eğiteceğim. O öğretti. Çok teşekkür ederim ona. Tamam.
Şimdi çok daha iyi. Eşim hiçbir şekilde. Yani eşimin köpeklere bakış açısı da değişti. Sokaktaki köpeklere de artık farklı bakıyor. Ateş rahat, o rahat, biz rahat, herkes rahat. <laughs>
Önemli olan Aysun Hoca geldiğinde, bir şey gösterdiğinde ondan sonra bunu sık sık çalışmak lazım. Her gün hiç usanmadan eğer biz bunu yaparsak ve başka e, aileler bunu yaparsa çok ve çok güzel olur ve sonucuna çok güzel bir sonucuna gelirsiniz.